Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte WePlay oynayacağız. Evet, WePlay'de sohbet odası oynayacağız çünkü başka bir oyun oynayacağız bilmiyorum. Neyse, sohbet odası, benim agalarım sohbet odası falan. Nerede uzun zamandır yazmıyor. Neyse boşver.
Bu başı önümüze eğdirme ya Rab, hiç fark etmez.
Selamünaleyküm.
Sezon.
Size dönse de devran, hiç fark etmez.
Size dönse de devran.
Yansa da mahalle, düşse de bulutlar. Bu başı önümüze eğdirme ya
Ya ne oluyor ya?
Ağzına amına tek atayım mı orospu çocukları?
Küfür var burada. Selamun aleyküm.
Kerem.
Ya Ronaldo oraya oturma.
Tamam.
Oğlum Ronaldo'ya bak lan. Çok güzel tipi var.
Tofaş gibi.
Bu neden çekirge gibi her yere zıplıyor?
Kanka etiket tofaşla.
Ne oldu?
Kan etiket tofaş indirsene. Kan etiket tofaş indir oynayak. Bum bum.
Ney Tofaş?
Ya orada durma, orada durma.
<laughs>
Ya.
Ya.
Aha, aha, aha.
<laughs> Çıktı.
Ha, ha.
Bu arada videodayım.
Kanka bir dakika sesimi kapatıp geleceğim. Tamam mı?
Tamam. Biz ne yapacağız?
Ya yerime Kerem. Kim o 13 yaşında?
Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse yeni WePlay videosu çekerim.
Neredesin?
Bu arada cidden videodayım.
Alırım başımı.
Bu videoya bir like gelirse yenisini çekerim çünkü.
31 bin like gelirse
Çünkü o kadar popüler değilim. Ne? Çıktı. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge, bıdı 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 çekirge, zıplayıver çekirge.
elini ver, elini tutarım.
Tasalarım biter, dünyayı yakarım ama kader.
Tasalarım biter. Neyse ben Ronaldo Premium odama geleceğim mi?
Ne? Senin odana? Ya <laughs> bir yürü git ya.
Ya ben senin yapacağın iş.
Gelecek mi Ronaldo?
Kral Ronaldo ile seni şip.
I am bot bro, no no. No, I am bot.
Ronaldo geleceksen gel.
Gitme Ronaldo ya.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge.
Selamun aleyküm bro, bizim odamıza gel.
As. As. Neyse. Cıkak arkadaşlar. Allah Allah.
Ronaldo hoş geldin.
Selam aleyküm.
Ne oldu? Şimdi ben seni amına koyayım. Hadi gel otur hadi. Şiplemedim bak bilerek. Değerimi bil. Dur ben abimin yanına gideceğim.
Moncuklamayın lan birbirinizi.
Abişkom.
Kan yani arkadaşlık olarak yani yanlış anlama yani bu fotoyu yaptım da.
Ya herkes şunu.
<laughs> Oğlum ne ya arkadaşlık olarak.
Tamam ben bu arada şeyim.
Olabilir.
Adminim, istersen şarkını durdururum, istersen şeyimi yaparım.
Bahane.
Ne?
Bir şey olursa kan bana arkadaşlar sesinizi duyamayacağım, haberiniz olsun, şu anda duyamıyorum. Çünkü edit yapacağım.
Ahem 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 ahem.
Öleceksin öleceksin gerizekalı.
<laughs>
Ehem ehem. Ehem ehem. Aşağı attım ama bakar mısınız? Dedim size.
Zar atma ki. 6 çıktı, 5'miş lan, 5. Pardon ben körüm.
<laughs> Gerçekten 5'i nasıl 6 gibi gördüğünü sorabilirim.
<laughs> Piyango. <laughs> 0 çıktı.
Sen şanssız bir çocuksun.
Ben şanssız bir çocuk. Yine 0 çıktı.
<laughs> Yine 0 çıktı.
Allah. Bu ne abi?
Aa. 6.
3.
Sapladım.
3.
Sapladım. Sapladım.
Bekle lan. 7.
Ronaldo. Al lan.
Sapladım.
Geldi.
<laughs>
Sorry yanlış atmışım. Yanlış şeyden atmışım ben, pardon. 8 sapladım.
Bir dakika. 6. 5. 3. 6.
<laughs> 8'i geçemiyor çocuk.
1. Vay!
Geçemedin ki. Geçemedin ki 8 8.
8. 8 geldi abi.
Tamam da 8 8 geçemedin.
8 8 ama berabere.
Sana özelden bir tane fotoğraf atacağım ama almayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Gerçek halimi atacağım sana.
At.
Ama almayacaksın, tamam mı? Söz mü?
Nasılsınız?
İyiyiz.
Arkadaşlar küfür etmeyelim lütfen.
Tamam, küfür etmiyoruz zaten.
Oda sahibi nerede lan?
Oda sahibi Robix.
Ben değilim.
Kesinlikle o.
Ben değilim, bak yanımda ayrıldı yazıyor ya o çocuk.
Kesinlikle o.
Hadi iyi geceler.
Eyvallah.
Hadi zar oynayalım.
Hadi zar.
Çocuk çıktı. Bir dakika ya. Yengem değilse bu.
5 2 2 3.
Lan daha bir dur dur bir dur dur.
3.
Atmadım ben daha.
5. 1. 3. 31.
<laughs> 6.
4. 3.
2.
2.
6. <laughs>
6. Sen şu an 12'sin herhalde.
Yo onda 16 yani. 39'um kanka ben daha. Daha 16.
2.
31.
Yanlış atıyorum.
30.
6.
Ben senin doğum günün. Şarkı nasıl ama?
Güzel, ben bunu YouTube Shorts'ta görüyorum. 7/24 Shorts izliyorum. Bu şarkıyı bilmeyen mi var?
Al şu parayı, konuyu kapat.
<laughs> Nerede lan para?
Halilişko, halile halile halilişko.
<laughs>
Max tost yerken benim çekildiğim foto.
Ne?
O sırada Messi görmüşümdür. Fotoğraf çekerken Messi'nin boyu. İman iman iman.
Sana kendimin gözlüklü halini atayım mı?
At.
Bir dakika.
Çok yakışıklıymışsın ya.
<laughs> Yakışıklıyım tabi.
<laughs> Bir de tabii diyor ya çocuk. Bekle şimdi herkese bunu yaymazsam.
Yayma. Yayma.
Yaydım.
<laughs> Ya hayır yayma.
Yaydım.
Hayır yayma.
Yaydım, chat'e bak. Chat'e bak.
Hayır.
Oo, Leon'la şey
<clears throat>
Zera abi ne oluyor? İyi soru. Öyle konuşuyoruz işte. Zera abi ama şarkı nasıl? Dur.
Hop hop. Neyse otur abi. Bu kim?
Şimdi zıplayıver çekirge olacağım, olabilir mi?
Şeyden. Neydi? Öyle odada takılıyordum. Geldiler işte.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge.
Zıplama. İstemiyorum zıplama. Zıplama istemiyorum. Hadi altımı açmayayım bekle.
<laughs> Gittim sandın değil mi?
Yazamadım. Buradasın oğlum, yukarıdan gözüküyor.
Gittim sandın değil mi?
Yo, 2008 Salt Impulse Productions, you understand?
Sanmadım. Ha, gittim sandım.
Deep Pala, this is how we dropping it Turkish style. Yeah.
Yeşilimi ver.
Biri yetmez, ikincisi olsun.
Ne ikincisi olsun.
İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Yetmez üçüncüsü olsun.
Hepsi de bile bile gelir eğlence oh. Yarın partisi bu ortam kopar hardcore gang bang go. Etek altı sulu ve de mutlu. Yeşilimi ver kafam güzel.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye.